Qu'il allait prendre, tu vois, alors qu'il suivait son joueur. Et mais moi, il dit,
İkinci yarı ile birlikte tekrar hakem hataları kaldığı yerden devam etmeye başladı maalesef. Mesela bu hafta hakem atamalarını gördükten sonra eyvah dedim. Yani Cüneyt Çakır 5 yıldır Trabzon'a gitmiyorsa bu bir barış maçı olacaktır. Tabii bu ilk etapta insanın aklına gelen şey. Fakat daha sonra diyorsunuz ki Türkiye'nin en iyi hakemi, bir numaralı hakemi, ülkemizi en iyi şekilde Avrupa'da temsil eden çok değerli bir hakemimiz. Diyorsunuz ki herhalde böyle bir şey yapmaz, çıkar, maçını yönetir. Evet, geldi, maçını yönetti. Neden bu hakem Cüneyt Çakır hocamız neden bu maça verildi? Bunu kim ne niyetle atadı? O da durumdan nasıl bir vazife çıkardı ki? Yani pozisyonları saymakla bitmez herhalde. Evet, biz maça biraz kötü başladık. Trabzon hızlı başladı. Golü de buldular. Hata yaptık. Golü buldular. Daha sonra bir hata daha yaptık ilk yarıyı. İlk yarıda da bazı pozisyonlar var ama özellikle ilk yarıyı 2-0 mağlup bitirdik. Ama toparlanacağımızı biliyoruz. Takımımızın gücünü biliyoruz. Son dakikaya kadar mücadele eden bir takım olduğumuzu biliyoruz. Hakemin son düdüğü çalmadan bizde umut bitmiyor. Gerçekten bunu geçen herhalde 6-7 gol attık 90'dan sonra. Demek ki maçı 90 dakika kovalayan bir takımız. Şimdi neresinden başlayayım? Hangisine bir şey söyleyeyim? Atamaya mı söyleyeyim? Cüneyt Çakır'ın gelmesine mi söyleyeyim? Cüneyt Çakır'ın durumdan vazife çıkartmasına mı söyleyeyim? 3 dakika uzatmasına mı söyleyeyim? Kaç tane sakatlık olmasına rağmen. Penaltı pozisyonu mu söyleyeyim? Artık penaltı söylemekten bıktık. En son korkuyorum bir tane birinin canını yakıp bize bedavadan bir penaltı verecekler. Onu da atamayacağız diye korkuyorum artık yani. O kadar çok dile getirdik ki bu penaltı işini. Yine bu maçta net bir penaltı var. Hakemlerin görmemesini hadi bir yere kadar anlayabiliyorum. Bu sefer VAR'dan. VAR'a mı söyleyeyim? Cüneyt Çakır'a mı söyleyeyim? Bunu atamayı yapana mı söyleyeyim? Futbol Federasyonu'na mı söyleyeyim? He, herkese söylüyorsun da kendinize bir şey söylemiyor musunuz derseniz kendimize zaten söylüyoruz. Kendi içimizde zaten konuşuyoruz. Yüzlerine söylüyorsun, olmuyor. Birebir konuşuyorsun, olmuyor.
Atamaları görüyoruz. Yani çarşamba günü Cüneyt Çakır olunca ya inanamadım. Şimdi yani 5 senedir neden gitmiyorsa herhalde bundan sonra rahat rahat gidebilir. Değil mi? Demek ki bir şeylerden dolayı 5 senedir verilmiyor. Şimdi artık herhalde rahat rahat atarlar. Onun da önü açılmış oldu. Ya onun adına da üzülüyorum yani. Türkiye'nin bir numaralı hakemi böyleyse öbürleri yandık ya. Yandık yani. Bazı taraftarlarımdan bazı mesajlar alıyorum. Konuşmuyorsun diye bana kızıyorlar, olabilir. Biz bir aileyiz. Aile içinde bazı şeyler olur. Ama insanlar artık şiddete varan tepkiler göstermeye odaklanıyorlar. Buradan uyarıyorum. Yani bazıları söylüyor ama şimdi ben de söyleyeyim. Hakikaten ortam bozuluyor. Şimdi ben ilk gördüğüm hakemin diyor haklı olsun haksız olsun saldıracağım diye bugün sabahleyin mail aldım bir tane. Şimdi bu toplumsal huzursuzluk başka şeylere de sirayet ediyor. Alt tarafı futbol. Çıkacaksın, gördüğünü çalacaksın, olacak bitecek. Kimse de sana bir şey diyemez haksızlık olmadığı zaman. Yani siyaseti karıştırıyorlar. Ya, siyaseti karıştırmak bir defa çok tehlikeli. Bir defa baştan bir siyasetin başka bir siyaset muhalefeti zaten. Bu kullanılmaya müsait bir ortam oluşuyor. Bir de malzeme veriyorsun. Yani eğer bu işlerden bir sıkıntılar çıkacaksa bunların sorumluları bu hesabı veremezler ya. Bu adaletsizliği yapanlar bunun hesabını ödeyemezler ya. Son uyarım. Yani bu uyarı adalet adına yapılan bir uyarı. Taraftarımız terörize oluyor maalesef. Görüyorum bunu yani. İnsanların sinirleri bozuluyor. Bir takıma 29 hafta penaltı verilmez mi ya? Ya hiçbir pozisyon yok. Hani 22'si bu seneden, 7'si de geçen seneden. 29 hafta penaltı verilmez mi ya? Hiçbir pozisyon yok. Hepiniz görüyorsunuz. Bütün futbol severler görüyor. Bütün televizyonlar akşam yorum yapıyor. Geçen hafta, bu hafta. Kolu uygunmuş geçen hafta. Kolunun altına top girecek kadar açık demek ki yani. Top girmiş kolunun altına ve taşımış onu. 80 tane, 60 küsür tane dediler galiba. Bu maçlardan sonra MHK'nin şöyle bir uygulaması var. Eski hakem, işte futbolun üst düzey insanlarına pozisyonları gönderiyorlar, yorumlarını alıyorlar. 60 tane gibi bir şey söylediler yanlış hatırlamıyorsam. Bu %88'i penaltı değil demiş. Yani körler sağırlar birbirine ağırlar gibi biraz da. Peki dünkü pozisyona bu merak ediyorum, bu 60 kişiden kaç tanesi penaltı değil dedi?
Fatih'in pozisyonu için.
Evet, Fatih'in pozisyonu için. Ha bizimkiler de tabii düzgün insanlar olduğu için ya illa penaltı alacağım işte yerlere yatıp ortalığı feverana getirip VAR'a gitmesini sağlayamayı düşünecek kadar art niyetli olmadıkları için. Ya bizimkiler oyununa bakıyor. Bazen ufak tefek bizimkilerin de hatası oluyor ama öbürleri artık kurtlanmış yani. Kurtlanmışlar şeyene kadar, penaltıyı verene kadar kalkmıyor adam yani. Ondan sonra çıkıp da 90 dakika oynuyor. 3 dakika yatıyor, o penaltıyı alıyor, ondan sonra da 90 dakika oynuyor. Bizimkiler öyle bir şey yapmıyor. Öyle bir şeyler de yapmasını da istemem. Ama Allah rızası için biraz adalet. Adaletsizliğin olmadığı yerde her şey olur. Her şey olur, sebebi de bunlar olur.
Başkanım dün Rıdvan Dilmen bir tespitte bulundu. Fernando'nun pozisyonunda Fernando düştükten sonra bayrak kalktı.
Evet, yani gayet basit. Evet, top dışarı çıkmadan bayrağı kaldırıyor ve bayrağı sallayarak kaldırıyor. Bu nedir? Faul gördü. Ama bir şeyler oluyor. O ne olduğunu da hepimiz biliyor da dilimiz varmıyor. Bunu da kendimize de yakıştıramıyoruz. Onlar da bizim hakemlerimiz. Ha, bir şeyler oluyor. El böyle alttan gelip utangaç bir şekilde taç veriliyor. Ha, Sörloth. <laughs> Yani Sörloth.
Onu soracağım.
Şimdi ben rakibimin en güçlü haliyle karşıma çıkmasını ve onun en güçlü halini yenmek isterim. Sörloth'un olmasını da o yüzden maçtan önce bir şey demedik, demek de istemedik. Ama yani durum ortada, sevk edildiği madde ortada. Yani adım adım bunu azaltarak bizim maçımıza tekrar oynayacak hale gelmesi, onun da skora etki etmesi, bunu Trabzonlular bile kabul etmemesi lazım. Etmiyordur birçoğu, eminim. Bu kadar adaletsizlik olmaz. Biz gerçekten birçoğunun mutlu olmadığına eminim yani. Konuştuğum bazı arkadaşlardan da o tepkiyi alıyorum. Hakkıyla, hukukuyla. O keşke ilk 15 dakika oynamış oldukları futbolu maç boyunca yaysalardı. Biz de 2-0 yani gol de atmasaydık. 2-0 yenselerdi. Burada boynumuzu bükük bir şekilde gelir. Önümüzdeki maç için hazırlıklarımızı yapardık. Ama maalesef öyle olmadı yani. Bir 15 dakika ilk yarı, ikinci yarıda bir 5-10 dakikalık bir presten sonra tamamıyla neredeyse oyuna hakim olduk. Buradan bu maç da böyle bitmedi. Aslında dış müdahaleler olmasaydı bu maç böyle bitmezdi. Hak edilen sonuç neyse belki Trabzon yenerdi, belki biz yenerdik, belki berabere biterdi. Bilemiyorum ama bu maç böyle olmazdı yani.
Başkanım
Eserleriyle gurur duysunlar yani. Kimin içine sinecek bu işlerden alınacak sonuç yani. Evet.
bu 22 haftada
Artık beyhude bir çaba olduğunu tekrar tekrar ben biliyordum ama.
şimdi son uyarınızı yaptınız da bundan sonraki şeyde süreçte yani bu uyarının bir faydası olacağına siz inanıyor musunuz?
Çünkü bizim suskunluğumuzu yo bol bol ceza alırız, bir şey olmaz. Bol bol ceza alırız. Bir şey olmaz.
Peki ligden zevk alıyor musunuz başkanım?
Hayır ya ben iyice futboldan soğudum. Zaten artık kabak tadı vermeye başladı yani. Ne için mücadele ettiğimizi de anlayamıyorum yani. Niye bu kadar kendimizi paraladığımızı anlayamıyorum yani.
Ne ailemize bakabiliyoruz, ne işimize gücümüze bakabiliyoruz. Ne boyumuz uzuyor kendi adımıza. Yok. Sivasspor için, Türk futbolu için uğraş uğraş. Nelerle mücadele et. FETÖ'nün mağduru ol. MHK'nin mağduru ol. Tahkimin mağduru ol. Yani bilemiyorum. Gönlümüz geçti. İnşallah sonu iyi olur. İnşallah bu kaygılarımızın hiçbir tanesi gerçekleşmez. İnşallah hak edenin kazanacağı bir lig olur. Teşekkür ederim.
Konuşmayacaklar. Zannetmiyorum konuşacak.